Of ya sen ben o kadar katil olmuştum ya ben.
Shut up dog.
Teşekkürler. Oo, bed var. En sevdiğim.
PvP mi yapacağız yoksa sen ortayı koruyorum, ben Emerald alıp Obsidian mi yapıyorum, hangisi?
Ben işi yatağı koruyacağım.
Tamam.
Kanka altın var ya.
Oğlum ikimiz aynı anda alabiliyoruz, girsene.
Of ya, bunu baştan niye söylemedin kanka ya?
Kanka sen bilmiyorsun ama bu oyunu.
Çok pardon.
Ayıp sana ya.
Çok pardon.
Bed Wars bilmiyorum.
Lan geliyor, bize geliyor lan.
Bir şey olmaz. Geleceğim ben de şimdi. Geldim. Ne yapıyor bu?
Gel hele gel. Ne yapıyor? Düşürdün mü? Düşüremedin mi?
Düşüremiyorum. Orada hala atladı.
Atladı. Ah be.
Ortaya gidelim.
Şimdi bekle. Gel gel.
Geliyor hala. Kapalı mı?
Gel gel gel.
Olsun.
Gel gel. Gel gel. Şşş. Gel hele gel.
O sen de ölme.
Gel, gel hele gel.
Ölme ölme. Ölme.
Ölmem.
Ortaya gitmiş kanka zaten adamlar ya.
Öldürdüm.
Helal olsun. Adamlar ortaya gitmiş.
Teşekkürler.
Oyunu kazanamadık.
Niye ya? Daha maç bitmedi.
Ortadan Emerald'ı alıp Obsidian yapmamız lazım da.
Al kanka.
Ortada ama 8 tane Emerald'ı nasıl bulacağım şimdi? Adam topladı.
Kanka bana geliyor ya adam.
Bekle geliyorum ben de, ölme. Oyala.
Kanka oyalayamıyorum.
Oyala. Geldim.
Kanka yardım et. Kanka. Lan biri daha geldi. İkisi de burada.
Geliyorum, ölme.
4, 3, 2, 1, 0.
Arda Sami Doğan.
Kanka iki kişi gelmiş. Ben ne yapayım? Benim bende ikisi yok.
Arda Sami Doğan. <laughs>
Niye ya? Oo Lizbart. Niye? Sen gay misin ya? Niye bu böyle bir şeyin var senin?
Kanka ben rapçiyim. Bilmiyor musun bunu?
Rapçi, <laughs> rapçiyim ben. Rapçi.
Bilmiyor musun sen bu adamı ya?
Oy.
Rap yapıyor bu adam, rap.
<laughs> Rap yapıyorsa sıkıntı yok.
Bu adam rap.
Harita bitmiş kanka.
Gel bro.
Kanka hızlı gitsene ya. Kanka hızlı git ya.
Diyorum ya. Diyorum ya. Aşağı düştüm abi.
Kanka aşağı mı düştün? Yok.
Biri aşağı düştü. Tamam. Ben düşmedim.
Oo. Güzel.
Düşmem.
Helal sana. Çok iyisin.
Aşağı 200 var mı bende? Çocuk bizim base'e gelebilir, dikkat et.
Lan geldi bile iki kişi ya.
Öldün mü?
Darkner öldü.
Ya siz ne kadar kahpesiniz ya. Yok abi, ben yatağı o şeyle yünle kapatacağım. Sonra full savaş modu. Kardeşimsin yok.
Darkner öldü. Baba orta ke. Zümrüt ke.
Çocuk hala zümrüt kasıyor ya.
Parçalıyor.
<laughs> Parçalıyoruz ki. Ölecek şimdi.
Ne diyorsun la? Ne diyorsun? La. Bakayım buradan nerede?
Elmasal.
Adam geldi.
<laughs> Adam geldi. Kanka parçalıyoruz ya. Bit. <laughs>
<laughs>
Biri öldü ya. Sarı takım elendi. Kanka şimdi tamam. Biraz benim my bad'im. Şimdi ben düzeleceğim.
Try hard bro. Yeah.
Düzeleceğim. Shut up bro.
Demek zorundasın bitch.
Teşekkürler.
Yo idiot.
Yok.
Fucking player.
Öyle deme. Öyle deme. Öyle deme. Üzülürüm.
Player. You suck.
Hayır.
You're very bad. Oh my god.
Aha, en sevdiğim harita deniz kabukları. Oyun modu TX 2x çarpı 8.
Deniz kabukları.
Öyle mi? Ben niye hareket edemiyorum ya?
Your dog.
Teşekkürler, teşekkürler.
Ah. Your dog. Bullshit.
Kaç kılıç? O 7. Bana 7 altın lazım. Bir geliyor mu?
Ölünce kılıcın gidiyor. Değil mi?
Biliyorum.
Zırhın gitmiyor ama o yüzden zırh her zaman better yani.
Zırh 12. O zaman bana 12 altın lazım.
Bana 12 altın vermem. Ben ortaya gidiyorum.
Bana 12 altın ver ya.
12 altın vermem. Ben ortadayım. 20 saniye ölme, oyunu kazandık. 20 saniye.
20 saniye ölmeyeceğim. Kimse gelmiyor.
Olan varsa şu yatağı.
Kimse gelmeyince sıkıntı yok kanka. Ama bana iki kişi saldırıyorlar.
Koru. Şu an mı?
Hayır, şu an kimse saldırmıyor.
Hayır ya. Geldi biri daha. Oy baba PvP god.
Oy, helal be. Kırmızı bir kişi var arada.
You dog.
Teşekkürler, teşekkürler.
Shit player. Noob. Geliyorum, obsidian yapacağız.
Obsidian mı? O imkansız bro.
Evet.
Bu onu imkansız. O elmas.
Ya mavi geliyor, mavi geliyor, mavi geliyor, mavi geliyor, mavi geliyor, mavi geliyor.
Ana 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 ana.
Mavi geliyor.
Gelsin kanka. Geleceği varsa.
Kanka obsidian yapacağım. Tut tut, obsidian yapacağım.
Tutuyorum.
Çocuğu ya.
Tutuyorum kanka.
Şu çocuğu ya.
Gelsin kanka.
Ne oldu? Obsidian yapıyorum. Gel gel.
Gel gel. Gel gel. Gel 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 gel. Şş, gelsene koçum. Şş, Toprak 0724 gel gel.
Ne oldu? Geri basıyorsunuz.
Aa, geliyor.
Basmıyorlar.
Geliyor.
Evet. <laughs> Niye geliyor bu?
Geliyor ya, nasıl geliyor?
Obsidian'i görüp gelmemesi gerekiyordu bunun ya.
Bence biraz sert tepki yaptı ya bu. Gelsene kanka, benim demir zırhım var. Demir kılıcım var. Ay taş kılıcım varmış.
Hala geliyor. Ben arkasındayım.
Ben oy.
Aşağı. Kes onu.
Oy işte bu.
Ben mavileri kırmaya gidiyorum.
Mavileri kırsana kanka ya.
Geliyorum kanka.
20 demir aldım. Bir tane de bundan aldım.
Birazdan.
Oy.
Kanka ben bu adamları oyalıyorum ya.
Helal kanka.
Öldüm ya.
Öldün mü? Nasıl ya? Olmadı bu.
Adam da öldürdüm ama. Ezdi yani. Fucking dog. Ben adam kırmaya gidiyorum. Al şunları. Base'i düzgün kapat, öldürmeyeyim seni.
Tamam.
İyi kasıl bro.
İyi kasılacağım bro. Bu sefer vermeyeceğiz bu oyunu.
Arada bir elmas da al. Sharpness falan aç. Güzel gidelim. Oha. Bir ton zümrüt de geliyorum.
Kanka iki kişi bana geliyor ya.
Sana
İki kişi bana geliyor ya. Gel gel.
kıramazlar böyle.
Gel gel.
Bedi kıramazlar. Sana elmas set yapalım.
Bana bir elmas set lazım. İki kişi bana geliyor kanka.
Kanka obsidyen var. Kasmasana kendini ya.
Ya senin ben makronu ya kanka ya.
Kıramazlar beni. Bedi kıramazlar zaten.
Ben de oynayacağım.
Bedi kıramazlar. Doğacağız tekrar.
Ya makro, illa makro mu kullanalım kardeşim benim?
Ne makrosu oğlum bak. Tı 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 tı.
Oo.
Alacaktım orada abi.
Öl öl öl. Kahpe seni.
Gel gel. Çık karşıma çık.
Nasıl oyun oynuyorsun abi?
Aldın mı onun zümrütünü? Aşağı atmasın.
Öldürsün böyle.
Kaç zümrüt aldın?
8. Oy.
Tamam set yap kendine.
Set.
Allah var ya.
6 zümrüt set. Bir tane de demir kılıç lazım.
Beni niye çağırmadın abi?
Çocuklar kıracağım ben ya. Hı?
Beni niye çağırmadın?
Kır kır. Geleyim mi lan ben de?
İki oynuyoruz. O yüzden.
Geleyim mi ben de?
Olmaz mı?
Sen arkadaşınla oyna oğlum. Ben arkadaşımla, sen arkadaşınla.
Tamam gideceğim zaten.
Ben bunların beli kırıyorum.
Helal.
Kıramıyorum.
Ne oldu ya?
Beni bekliyorlar.
İzin verdi mi? Söyleyeyim.
Şu an oynayamazsınız.
Geldim ben de.
Oyunda sonra
Ben de geliyorum.
Ben oynuyorum şu an.
oyun bittikten sonra diyorum abi.
Ben etüte gidince oynarsınız.
İşte oyun Ha, sen bize biliyorsun değil mi?
Lan. Ha.
Hı.
Ya.
Önden dal tankla. Tankla, sana elmas seti boşuna mı yaptık?
Evet doğru diyorsun. Helal.
Adam havada sekti. Havada. Kır şu bedi. Kanka dog musun? Kır şu bedi ya. Aa, kıramadın mı?
Kırdım. Öldürdüm birini de.
Helal.
Kanka o elmas set boşuna yapmadık ya.
Hani elmasları boşuna mı yaptık oğlum? Tanklayacaksın tabii.
Tabi tanklayacağım kanka, benim tanklamam önemli.
Kanka al sana demir biraz.
Demir mi? Kanka bir sürü demirim var ya.
O yüzden.
Bu yumurttur.
Ben gidiyorum.
İksirler değil, okçuluk değil, bu değil.
Adam geldi bize.
Hadi.
Burada.
Dur.
Atladı. Şimdi. Kıramayacak ki bizi. Bir şey yok ki.
Ne yapıyor bu? Öldü aptal.
We are pro Bed Wars player işte ama.
40 tecrübe puanı kazandı.
Dog. Biraz dog bu.
Doğak bir tık bir tık.
Burada bir tane daha gri var. Bunun yanından geçip gidiyorum ben. Bu sende.
Ben elmas alıyorum.
Elmasa gitmeyeydin iyiydi, adam geliyor.
Hani?
Adam geldi bizim base'in orada.
Yo, kimse yok.
Bizim base'in orada diyor.
Aha aynen gelmiş.
Adamların base'e gidiyorum.
Peki. Öldü.
Adamları kırdım ben de. <laughs> Adam düşürdüm birine.
Biri daha geldi.
Adamların bedi yok, öldürürsem biter oyun.
İşte bu.
Ez biraz ya.
Birinci benim.